Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, öğretim videolarımızdan bugün yaprak yapımını göstereceğim sizlere. Bakın böyle zürafamı çektim ben. Buradan yeşil ipimle devam ediyorum. İkinci zürafamın içine battım. Ve tekrar içine geri döndüm. Bakın. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bakın şu büyüklükte bir pırpır yaptım. Ve pırpırımın içine geri dönüyorum. Pırpırımın içine tepeye geri döndüm. Ve tekrar aşağıya geliyorum. Bakın. Bu şekilde yaprağımız oluşacak. Tepeye çıktım tekrar. Ve aşağı iniyorum. Bakın iki kat oldu. Ve tekrardan aşağı iniyorum. Bakın üçlü küçük bir yaprağımız oldu ve ben bunu bir kat daha büyüteceğim. Bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey, modelinize göre. Bu yapraklar iğne oyasında çok kullandığımız bir model. Bakın dört düğümle bu büyüklükte oldu. Benim için şu an bu yeterli diye düşünüyorum. Bunu beş düğüm, üç düğüm veya daha büyüğünü yapabilirsiniz. Aralara böyle zürafalarını bırakacağım. Çok sık yapmayacağım.
Bu öğretim videolarıyla ilgili bana sormak istedikleriniz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane daha yapalım. Tekrar geri dönüyorum zürafamın içine. Tekrar tepedeyim. Bakın yine üçüncü düğümümü attım. Ve dördüncü düğümümü de attım. Yine ikinci yaprağım bu şekilde. Arada dört tane zürafayı bıraktım. Zürafalarımı tamamladım. Tekrar içine geri dönüyorum.
Önce zürafa yapımını gösterdim sizlere. Sonra fil dişini gösterdim. Sonrasında pırpır, pırpır yapımını gösterdim. Pırpırlı sinek kanadını gösterdim. Ve şimdi de sinek kanadından yaprakları gösteriyorum. Umarım faydalı videolar olur öğrenmek isteyenler için. Bakın dördüncü düğümümü de attım. Ve tekrardan aşağı iniyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden verdiğiniz vereceğiniz destekler için sonsuz teşekkür ediyorum sizlere. Bakın bu şekilde yapraklarımız oluştu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.